Arkadaşlar şimdi kedileri beslemeye gidiyoruz. Bir dakika bu. O ne lan? Birazdan gidip bakacağım oraya. Kedileri beslemeye gidiyoruz. Umarım önüme kirpi çıkmaz. Kirpilerden aşırı korkarım ve bizim sitede bir sürü kirpi var. Vallahi kirpi çıkmasın, kirpi çıkmasın. Kirpi çıkmasın. Allah aşkına kirpi çık. Kirpi mi o? Diye korktum. Gel. Ay! Ay korktum. Allah. Ay korktum. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Kirpi çıkmadı derken bak kediler beni çok korkutuyor. Tamam arkadaşlar. Evet. Kirpi yokmuş. Mutlu oldum. Kirpi yoksa yani. Çünkü ben her gittiğimde o kirpiyle karşılaşıyorum. Ve aşırı üşüdüm. Şuraya 2 dakika bakıp hemencik geleceğim. Oo.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Mükemmel arkadaş. Mükemmel olmuş bu arada. Ve burada var. Çok güzel olmuş. Oo. Burada beyaz. Çok beğendim. Mükemmel. Ay dondum. Dondum. Abo. Abo. Çok tatlısın sen. Bir dakika. Sen yeni mi geldin bebek? Dumi. Çok dondum. Kısa kolluyor. Kısa kolluyum. Eve gidip hızlıca yorganla kendimi boğmak istiyorum. Arkadaşlar. Oh! Yorgana bulandım. Neyse görüşme. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bay bay.